Merhabalar herkese arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra herkese selamlar. Bugün Başak Burcu'nun hikayesini yazmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Ee, ne diyecektim? Başka bir şey <laughs> video çekmeye çekmeyin dedim unuttum. Evet. Completion. Peki. Tamamdır. Şimdi burada ne oluyor olabilir bu hikayede? Şimdi Başak Burcu sabırla böyle bir, nasıl desem, bir mutluluğu bekliyormuş gibi. <laughs> O gemi gelecek <laughs> şeklinde bir mutluluğu bekliyormuş gibi gözüküyor. Sabır ve mutluluk kartı Ten of Water çıkmış. Um, ama o beklenen şey her neyse, yani o gelecek ve ben mutlu olacağım. O beklenen şey e, şu an geliyormuş, gelebiliyormuş gibi durmuyor. Bir sürü bir sürü bir şeyden ve sebepten dolayı. Yani bir kere o şey şu an, eğer mesela diyelim ki bu bir insan olsun, o şey eksik bir durumda şu an. King of Earth çıkmış. Oğlak kartı gayet, gayet Satürnyen bir kart. Ee, yani nasıl desem, sıkışmış durumda sanki. Bir takım sorunlarla, problemlerle vesaire sıkışmış durumda. Eksik şu an bunlardan dolayı. Ee, bir takım şeyleri sanki toparlamaya, bitirmeye çalışıyor. Gerçi toparlamaya çalışıyor demek istemiyorum. Çünkü burada toparlanabiliyormuş gibi bir şey yok. Daha çok bir şeyler dağıtılıyormuş gibi. Yani böyle bir ev dağılıyormuş gibi mesela. İş hayatı dağılıyormuş gibi, anlatabiliyor muyum? Yani bir, bir şeyler, belki de bir takım iş dengeler, bir şeyler dağılıyormuş gibi. Yani ya bu bir mesela insan olduğunu varsayalım. Bu kişi böyle ciddi sorunlu, dağılan, sıkışmış, problematik bir şeylerle ilgileniyor ve başka bir şeye verecek enerjisi yok. Bir durum olduğunu varsayalım. O şey şu an böyle bir sürü bir sürü engel, problem, sıkıntı vesaire bir süreçten geçiyor gözüküyor. Ee, ve şimdi burada şöyle bir şey var. Şimdi kupa yedisi kartı çıkmış. Kartı göremiyorsunuz gerçi parladığı için şöyle göstersem. Ee, aslında bir sürü fırsat içerisinden Başak bu fırsatı seçmiş gözüküyor. Ortak olarak Justice, adalet kartıyla, yani ya bu kişiyi seçmiş ya bu şeyi seçmiş gibi. Ee, hani sanki biraz Başak'ta şöyle bir şey seziniyorum. Bu mesela bana insandan ziyade bir şeymiş gibi geliyor. İnsan da olabilir tabii ki ama hani sanki Başak şey demek istiyormuş gibi. Tamam ya artık bu budur deyip Seçimim budur deyip bu yönde gitmek istiyorum. Daha fazla olasılıklar, seçenekler arasında o muydu, bu muydu, şu muydu demek istemiyorum. Bu budur deyip seçimimi yapmış olmak istiyorum. Daha fazla seçim süreciyle e, kafamı doldurmak ya da vakit kaybetmek istemiyorum. Tek bir şeyi seçip o şeyi bekliyor olmak istiyorum. Ya da tek bir şey seçip o şeye emek vermek istiyorum diyeceğim ama belki Başak'ın niyeti o günün sonunda ama bu şey böyle emek verilebilir bir durumdaymış gibi gözükmüyor şu an. Yani bu şeyde emek verilecek, e, emek verilebilecek daha doğrusu bir yan yok. Yani şu an önüne gelebilir bir şey değil çünkü. Yani bir şeye emek verebilmeniz için ilk önce bir hasbelkader önünüze gelmesi lazım ki, elinize geçmesi lazım ki o şeyin üzerine artık emek verin yani. Ama bu şey öyle bir noktaya gelebiliyormuş gibi durmuyor. Ee, bu şey kendisi dediğim gibi bir yerde sıkışmış. <laughs> Böyle gözümün önünde ilk kartlar açmış şey geldi. Birini beklersiniz de işte o, ama o, işte o kişi gelemez çünkü işte trafik çıkmıştır, aracı bozulmuştur, zaten hastalanmıştır, bir şey olmuştur, bilmem ne olmuştur falan filan ya. Biraz sanki öyle bir şey. Yani böyle bir sürü aksilik üst üste geliyor gibi. Ee, completion kartı çıkmış. Yani çıktı daha doğrusu. Çıkmış derken <laughs> haberimiz yokmuş gibi. Tamamlanma kartı ee, ve batı kartı. West gördüğünüz gibi yani neticesinde batı güneşin battığı yer. Yani bu konunun nasıl desem belki en azından şimdilik kapatılıyor olması gerekiyor. Bu konuyla ilgili şimdilik güneşin batıyor olması gerekiyor Ee, gibi bir durum var. Bunun sebebi e, yani daha doğrusu bunun sebebi belli yani. Başak'ın ulaşmaya çalıştığı kişi ya da beklediği kişi ya da ulaşmaya çalıştığı şey, beklediği şey şu an onun önüne gelebilir, onun yanına gelebilir gibi durmuyor. Hani burada zaten böyle bir durum var. Ama burada belki Başak'ın esas dikkat etmesi gereken şey kendisinin düştüğü şu şey. Yani ben artık um, daha fazla ihtimaller arasında git gel yapıyor olmak istemiyorum. Daha fazla seçmeye çalışıyor olmak istemiyorum. Bu bana inanılmaz bir şey duygusu veriyor. Çünkü ben hiç hoşlanmam. Ben alışveriş yapmaktan hiç hoşlanmıyorum. Hani bir sürü seçenek bilmem ne. Hani böyle sanki bir alışveriş için Başak A V M'ye falan gitmiş de ya da bir aplikasyonu açmış da hani artık orada böyle bir sürü bir sürü seçenek var ve artık Başak şey diyormuş gibi yani üf ya üf aman yani seçmek istemiyorum artık daha fazla seçeneğe bakıp o muydu bu muydu şu muydu demek istemiyorum. Ee, İşte herhangi bir şey seçiyorum artık, yani tam şu olsun deyip sanki sipariş vermeye çalışıyor gibi. Ama işte sipariş vermeye çalıştı, diyelim ki ürünün, diyelim ki kıyafetin bedeni yok. <laughs> İşte kargoya takılıyor, bedeni yok, bilmem ne olmuş. Yani seçtiği şey de e, burada problem ne? Yani olay şuraya geliyor. Seçtiği şeyler çok büyük hata, çok büyük yanlış olduğu için değil. Ama sanki Başak'ın şimdi şey düşünmesi gerekiyor. Şu an zaten böyle bir konuyla ilgili hemen acil şu dakika bir seçim yapıyor olması gerekiyor mu? Ya da seçenekleri inceliyor olması gerekiyor mu? Yani Başak'ın hemen şu konuyla ilgili bir şey yapıyor olması gerekiyor mu? Bu şeyi, bu meseleyi komple, hani completion card zaten komple kenara koysa, komple kafasından çıkarsa ne olur? Hani konu biraz buraya geliyor. Ee, zaten şunu da belirteyim. Başak burada seçim yapmışken de eski bir şey seçmiş gibi duruyor. Bu e, tılsım dörtlüsü, bu destedeki tılsım dörtlüsü kartı, kız burada elinde güve tuttuğu için benim için hep şey kartıdır. Eski bir şeyi seçmek, eski bir şeyi canlandırmaya çalışmak. Yani sanki Başak zaten bir sürü seçim yapmaya vesaire çalışırken sonunda şey demiş gibi, ya of seçenekler, yeni şeyler, hiç yeni bir şey denemek istemiyorum, yeni şeyler seçmeye çalışmak istemiyorum, sıkıldım, bıktım. Zaten halihazırda bildiğim bir şeyi, mesela tanıdığım bir insanı, bildiğim bir şeyi zaten seçeyim, bu konuda kapansın, ben daha fazla bu konuda strese girmek istemiyorum. Ee, ya da daha fazla bu konunun böyle sürüncemede kalmasını istemiyorum demiş gibi. Yani aslında seçtiği şey de yeni bir şey değil. Belki hatta orada bir sürü yeni bir şey varken Başak'ın seçtiği şey gene eski bir şey. Çünkü yani sanki burada nasıl desem, Başak deneyimlemekten de biraz kaçıyormuş gibi. Mesela yeni insan tanımak gibi. Mesela belli bir yaştan sonra da bazen insan tanımak çok yorucu bir hale geliyor. <laughs> Yani baştan sürekli olarak insan mı tanıyacağız? <laughs> En baştan keşfettik. Bu bana şey hatırlattı. Bir tane internette şey görmüştüm. Biri şey diye mesaj atıyor. Bana kendinden bahsetsene diye karşı tarafa. Karşı taraf P D F gönderiyor. Benim hakkımda diye. Bütün hayatını <laughs> yazmış. Hani şey diyor altına düş. Baştan baştan sürekli anlatmaktan yoruldum. Çok istiyorsan bu metni oku işte. Gibi. Hani bir konuyla ilgili Başak öyle bir noktasından. Yani tekrar tekrar seçim yapıyor. En böyle yeni, ne bileyim, hiç bilmediğim insanları ya da hiç bilmediğim şeyleri tanıyor olmak istemiyorum bu konuyla ilgili. Halihazırda zaten tanıdığım, bildiğim eskiden, yani en azından tanıdık birini zaten seçtim ama o kişinin gelmesiyle ya da ne bileyim o şeyin olmasıyla ilgili de onun tarafından, o kişi tarafından ya da o şey tarafından engeller varmış gibi. Çünkü dediğim gibi o kişi ya da o şey böyle bir zorlu süreçten geçiyor sanki, böyle bir şeyler bitiyor, bir şeyler yıkılıyor. Yani böyle, böyle şeyler hep bana şey hatırlatıyor. Büyük ev tadilatları, böyle her yer toz, kırık vesaire, böyle ev birbirine girmiş. Yani öyle bir durum sanki. Ee, dolayısıyla sanki Başak'ın burada şeye dönmesi gerekiyor. Biraz bu konuyla ilgili rahatlayabilmek için Hiç bu konuyla ilgili şu an seçim yapmasam ne olur? Birini de seçmeyeyim, birini diğer yeni şeyleri de denemeyeyim. Bir şey, bir şey yapmayayım ben bu konuyla ilgili. <laughs> Yapmayayım ya, bir şey, bir eylem yapmak zorunda mıyım? Bir süre için en azından yapmasam, ee, bir şey ne olur? Sanki biraz olaya buradan bakması iyi olurmuş gibi. Evet, Başak yorumu bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.